Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel ipimle güzel bir model yapalım istedim. Modelimizin ilmek sayıları dört ve dördün katları artı bir ilmeğimiz olacak. üç numarada şiş kullanacağım. İpim güzel bir batik iplerimizden, şöyle benekli, renkli renkli küçük küçük benekli iplerimizden, yüz gram iki yüz elli metre uzunluğundaki iplerimizden arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Örgümüzün ters yüzündeyim. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Çok kolay, çok da güzel bir model. İpim kendi tarafıma alıyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örelim. Kenar ilmeğimi de ters ördüm, sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki üç tane ilmeğimi girerek birlikte topladım. Bir kere ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha düz olarak ördüm. üç ilmeğimden üç ilmeğim oldu. İlmeklerimi bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar üç ilmeğimi birlikte topluyorum. Düz olarak bir kere ördüm, bir arttırma yapıyorum. Tekrar bir kere daha ördüm. üç ilmeğimden üç ilmeğim oldu. İlmeklerimi bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki üç ilmeğimi tekrar topluyorum. Düz olarak bir kere ördüm, bir arttırma yaptım. üç ilmeğimi tekrar bir kere daha ördüm. İlmeklerimi bırakıyorum. üç ilmeğimden üç ilmeğim oluyor. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar üç ilmeğimi birlikte topladım, düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha ördüm. üç ilmekten üç ilmeğim oldu. İlmeklerimi bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki üç ilmeğimi tekrar topluyorum. Bir kere ördüm düz olarak, bir arttırma yaptım. Tekrar üç ilmeğimi bir kere daha ördüm ve ilmeklerimi bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Üçerli ilmeklerimiz bir arada arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi örgümüzün ters yüzünde ters olarak örüyorum. Sıra boyunca bütün ilmeklerimi. Evet, sıra sonuna kadar örgümüzün ters yüzünde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Bir modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Modelimiz ilerledikçe daha belirgin hale geliyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci modelimizi kuracağız şimdi arkadaşlar. Şöyle ortaya kuracağız modelimizi. İlmeğimi düz olarak ördüm. Sırası gelen ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Şimdi buradaki üç tane ilmeğimi topluyorum. Düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar bir kere daha düz olarak ördüm. üç ilmekten üç ilmeğim oluyor. Arada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Diğer üç ilmeğimi tekrar topladım. Düz olarak ördüm. Bir arttırma yaptım. Tekrar düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Bir ilmeğimi daha düz olarak ördüm. üç ilmeğimi tekrar örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Bu sıramız bu şekil örelim arkadaşlar. Çok kolay, çok da güzel bir modelimiz. Örgümü çeviriyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum örgümüzün ters yüzünde. Ters yüzünde bir işlem yapmıyoruz. Örgümüzü ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. İki modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Modelimiz çok tatlı, çok da güzel bir model. Bebek örgülerine, çocuk örgülerine çok yakışacağını düşündüğüm güzel bir model. Üçüncü sıramızı, modelimizi de kuralım. Yine en başta yaptığımız gibi yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir kere düz ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar bir kere daha ördüm. üç ilmeğimden üç ilmeğim oldu. İlmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar üç ilmeğimi birlikte topladım, düz ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar bırakmıyorum. üç ilmeğimi birlikte ördüm. Tek ilmeğe üç ilmeğimden üç ilmeğim oldu, pardon arkadaşlar. İlmeğimi düz olarak ördüm. üç ilmeğimi birlikte topladım, düz ördüm, arttırma yaptım. Tekrar üç ilmeğimi tekrar ördüm ve üç ilmeğimden üç ilmeğim oldu. İlmeklerimi bırakıyorum. Arada bir düz ilmeğim var, düz olarak örüyorum. üç ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz ördüm, sıramı tamamladım. Modelimiz ilerledikçe daha güzel, daha kolay bir model oluyor arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Evet, modelimiz çok tatlı, çok da güzel, kolay bir model. Bugün paylaştım arkadaşlar sizlerle. Yine modelimizin büyütülmüş halini göstereyim. Kamera arkasında örmüş olduğum aynı renkten ördüm arkadaşlar. Rengime çok tatlı oldu, çok güzel oldu modelimiz. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde yakadan başlama, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde kullanabileceğimiz, battaniye yapımında, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model anlatımı yaptım sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.